Biraz böyle gelsene. Söktüm kökünden.
Öyle mi?
Herhalde.
İğrenç insansın.
I'm alive. I'm dead. I'm watching T V. I'm looking at you. Fuck you. I'm dead again.
Genel kültür abi, nasıl bilmezsiniz bunu? E tahmin edersiniz yani bir şey diye.
Sırf olsam bile domaltırım seni Malphite. Ama hocam o söylenmez. O zaman şöyle diyorum.
Odaklanmış bir zihin taşı bile
Bir dakika ya. Moderatör şeyde kaldı.
Gel lan seveceğim. Gel.
Ne diyor normalde orada?
Ercan bu kedi benim hareketlerimi tehdit olarak mı algılıyor?
Birol kanka sen rahatsız falan mısın ya? Samimi
Kanka ne alaka şimdi ya?
Kanka Bak hayvan şu boyutta bir şey, tamam mı?
Neler?
bir doksan goblin fizikli bir adam düşün, çıplak sen.
Çok uzun gibi ya.
Tehdit değil de ne algılasın? Hani biz bu hayvana şey mi öğrettik? Biri yapınca herhalde yemek falan verecekler. Öyle mi düşsün?
Ne?
Üçte mi açtın?
Kanka sonuçta kedi bu.
Ya siktir git Allah aşkına, elini yüzünü falan yıka ya. Nereden tanımam?
Ashhadu anna la ilaha illallah. Why why ashhadu anna Muhammad abduhu rasuluhu.
Allahu Akbar. Speed. Welcome. Welcome speed. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Tövbe tövbe ya.
Oo, o kolundaki ne?
Ha, nasıl fark ettin ya?
Ben ten.
Meteorda buldum.
Ne ki o öyle garip bir saat.
Bak burada garip şeyler var. Buna basıyorum ben de böyle.
Oğlum Speed neyin ekmeğini yiyecek? Adam yetmiş bin izleniyor lan. Yani İslamiyet'e bu açılmasa da olur yani adam. yetmiş bin izleniyor anlık.
Hmm. Ne lan öyle?
Sene. Nerede tanıştınız?
Utanıyorum. Instagram'da.
E ne var canım?
Ne var canım?
Ay, çok aptalca bir tanışmaydı ama.
Öyle utanabildin ki.
Aman diyeyim.
Ateş mi attı?
Sayılır. Limon emojisi attı bana.
Ya!
Limon emojisi.
Oğlum tutmuyor diyenler ne oldu lan? Evlenmişler, evlenmişler limonla.
Anyone wondering if the radio stays on when you get into a car accident? It does, and it just plays Drake.
I don't care if I want to see ya, wanna be ya. Pa, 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 pa. Ready, ready, ready. Look, ooh, ooh, ooh.
Çok güzeller ya. Hiçbirine attım mı limon? Yok. Ben Instagram'dan bugüne kadar hiç kimseye yürümedim. Yürümem de abi. Çünkü bunu daha önce de söyledim. Bizim kızlarımız bayılıyor. S S alır, bir şey yapar, orada paylaşır, bilmem ne yapar. Yazacaksa o yazsın. Hiç işim olmaz yani.
No, no. Wait, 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 wait.
Çok iyi ya.
Wait, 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 wait.
Ha?
Çok üzüldüm bunu izleyince. Gerçekten böyleyse bak izle.
Ha, kesin böyledir.
You know you made it when your cards go from sounding like this to sounding like this.
O ne amına koyayım? O taşınır mı lan cepte?
Louis, we just arrived.
Papa, it's very urgent. But Papa, where's the private jet? Monaco! Shut up! Dad, I need to go to Miami right now to see the girl, the French model I was telling you about, please. Commercial! Fuck, one second.
Böyle çocuğum olsa var ya, ya siktir git derim ya.
Belki babası da böyle.
Nasıl böyle?
Belki babası da böyledir.
Do you have a private jet in your...
Oh my God, who ate the pizza? No way.
Yasak değil mi? Evet. Aa bak donate'leri açtım yine, okumayı unuttum burada. Maraz ne üşenmiş, Türkçe rap'e emek veriyorum. Henüz kimse farkında olmasa da senden ricam demiş ama ben şarkı dinleyemiyorum yayında. Ku Extra beş lira atmış. Merhaba abi, kolay gelsin demiş, eyvallah. Ben telif yiyorum abi. Telif yani, o yüzden kusura bakma Maraz Nil. Maraz Anı... Maraz neydi lan Niki? Maraz Anıl. Maraz Nil ne ya? Açamıyorum. Ne yapıyorsun lan? Telif yiyebileceğim bir durum yok. Ya bak şöyle bir şey, ben Twitch Soundtrack'in telifinden telif yedim. Cordi kendinden telif yedi arkadaşlar. Bu arada söyledim bilmiyorum.
Harbi mi?
Evet, Cordi kendisine telif atmasa da Cordi telif yedi. Şarkıda telif hakkı yok. Cordi kendinden telif yedi.
Son şeyinden mi?
Son şarkıda.
Oha.
Sen sigara mı niye attın içine?
O da sönmüştü.
Vardı biraz onun.
Sönmüştü.
Son fırt vardı.
Yo.
Vallahi bak görseli açayım size.
Şöyle vereceğim. Ha. Adam kendinden telif yedi. Telif atmalık bir şey yok yani. Garip bir şeyi var abi bunun. Link atayım chat'e, al atayım ne Marazanı künfeyek. Bu herhalde. Atayım, dinlemek isteyen dinlesin. Rica ederim. Yani garip çalışıyor abi telif sistemi. Abi ben kaçıyorum, yarın te- görüşürüz Eskul.
Yaptığımız.
Ya benim biliyorsunuz kaplumbağam vardı.
Hadi yardım çağır yapalım. Ne? Yardım çağır.
Hayır.
Hadi sen seversin.
Nefret ederim.
Harikadır, hep işe yarar.
Çok aşağılayıcı.
Bunun yeni filmi ne
Daha iyi bir planın var mı?
Yok.
zaman geliyor?
Yapıyoruz.
Hayır, yardım çağır yapmıyoruz.
Yardım çağırın lütfen. Kardeşim ölüyor. Yardım çağırın. Onu kurtarın. Ah, klasik.
Hala nefret ediyorum.
Fifty thousand people used to live here. Now it's a ghost town.
Biri şeker açmış da biri işte öksürmüş de sınavda okuyamamış, yapamamış.
Aa.
Ulan o sınav onu da ölçüyor ya zaten. Sen ileride doktor olduğunda ameliyathanede bir işlem yaparken şöyle şeyler mi yaşanacak bak. Yapıyorsun böyle şey yapıyorsun. <clears throat> Oğlum yapmayın şunu, yine doladım bağırsakları, yapmayın diyorum kaç kez.
Haklı bu arada.
Bak açma o şekeri, ölür.
Anlamadım.
Nasıl anlamadın? Sınavda öksürenlere falan laf ediyorlar ya, şeker yiyenlere.
Ha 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 ha. Tamam, ben başını okuyamadım da.
Adam diyor ki ileride amına koyayım her boka takılacağım mı böyle diyor.
Mesela neden erken almayın? Of.
Ya aynı örnek değil de ben mesela yanımda kusan kız vardı. Hiç tabii canım lan, kız arkada kustu amına koyayım.
Harbi mi?
Hiç sikimde bile olmadı yani. Bence o insanlar biraz şeyinde böyle ah be yani gitti tüm ilgi odağım falan.
Ama bak şimdi de şöyle bir şey.
He.
Mesela benim de bazı seslere karşı şeyim var mesela. Mesela sürekli biri böyle ayağını sallarsa.
Deniz'e bu arada doğru bak, Deniz işemişti. Deniz'in ya Deniz biraz büyük arkadaşlar bizden. Tutamıyor. Bana da akıl vermişti. Ben o zaman bez takıyordum. Küçüktüm. Bir gün abimlerle konuşuyordu. Dedi benim işeme problemim var. Altıma işiyorum. Bir de sınav üç saatti. Ne yapacağım dedi. Ben de içeriden pıt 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 bezle gelmişim. Deniz de ayıkmış.
Peçete verir misin?
Demiş ki ben de bezle gireyim demiş. Sonra bezle girmişti.
Lose my mind.
Arkamda biri kutsana. Ya hiçbir şey olmuyor. Benim hiç ilgim ilgi odam falan şey olmamıştı yani.
Ama benim mesela sese, bazı seslere tikim vardır.
Ya al işte cins.
Hayır, cins değil yani.
Cins.
Amerikan bezi bayağı iyi ya.
Tepe yapacak.
Yaren bir kusa şimdi devam yani. Devam tabii.
iki, üç,
Sen temizlersin.
Ben senin üstüne kussam devam eder misin?
dört,
Ederim, ne yapayım? Ya ben burada insanlardan sorumluyum. altı yüz kişi var burada. Sen sen kustun diye yayını mı bırakacağım?
Yok ya.
beş, altıma sıçıyorum, altıma sıçıyorum.
Ya bunun bilimsel bir şeyi olması lazım bence. Köpekler niye motorlara saldırıyor? Bunun bir sebebi olmalı ya.
Vites birde gaz açarsam kaçabilirim. Altıma sıçıyorum.
Sen de nereye girdin kardeşim ya?
Atlattık.
Var zaten. Ne acaba?
Oh, excuse me, sir. Can you help me find my phone?
Oh, yeah, sure.
Oh, I'll get a flashlight. Here's a sandwich.
The next day.
Ya.
Influencers.
<laughs>
Aa ne?
Ne yaptı lan o?
Influencers.
Ha siktir lan ya öyle bir şey.
What in the dog witchcraft
Bugüne dönen şeye tehdit sağlıyor. Ondan kaynaklı.
is going on here?
Bisiklet motoru ve araba tekerlerine saldırıyorlar.
What?
Ha. Bebeğim sana şak şak şak. Yürüyorum da paşak. Ne perspektif amına koyayım.
Tak tak tak. Yeni. Yeni.
Beğenmedim ben.
Ben beğendim, üç buçuk.
Ben beğenmedim. İki buçuk.
Bence yüksek
İyi güzel.
Üç.
Yani.
Bu da üç buçuk.
Üç.
Çok doğal bir kız.
Tamam üçten daha ne sana bokunu çıkarma.
Aa, Starboy.
Git artık be. Ama bu kız daha güzelleşmeye başladı bir böyle bir.
Bu ne lan?
Bu ikisi abla kardeş.
Harbi mi? Yoksa aynı mı?
Abla kardeş bu Julia, o diğeri Lauren.
Bu kadar mı? Ya oha.
Hoş geldin Yüpe.
Nereye geldim?
Oo bizimkiler böyle. Abi ne diyor amına koyacağım şimdi çocuğun da.